Bakın bu sefer ne buldum sizlere, yine müthiş bir bilgi. Cihaz servise gitmiş, serviste görüldüğü gibi garanti dışı yazıyor. Peki bu cihazı garanti dışı yapan neydi? Cihaz muhtemelen yaptırılmamış. Ablamız bizden destek istedi. Bir düğmeye bastım, cihaz çalışır gibi oldu ama sonra birden kendini kapattı. Bütün enerjiler kesildi gibi bir havası var. Arka taraftaki 4 tane siyah vidayı söküyorum. Artık çoğunuz benim elektronikçi olmadığımı biliyor. Şöyle boyumu aşan işlere bakıyorum. Buralarda neler neler var. Bir metal var burada. Bir metal dediğim 70-90 derece arasında sıcaklığı kapatıyor. Yanlış anlamayın. Cihazın üstündeki iki tane vidayı, altındaki bir tane vidayı çıkartarak ön kapaktan kurtuluyorum. Şu an detaylı bir şekilde inceliyorum. Bakın peşinden söyleyeyim. Bu cihazın kartına ulaşmak istiyorsanız direkt arka tarafındaki tek vidayı çekip soketleri çıkarttıktan sonra yukarıya doğru çekip alırsanız kartı alırsınız. Bunu da ben karıştırarak öğrendim. Size bilgiyi geçiyorum. Bir metalin kontrollerini yaptığım zaman bir metalimiz sağlam. Yani 70 dereceye ben sıcak hava istasyonuyla üfledim, kendini kapatıyor. Üstteki sensörlerin temizliğini yapıyorum. Buradaki switchlerin kontrollerini yapıyorum. Switchler sağlam. Cezvenin alt tarafını söküyorum. Bu kısımları temizliyorum. Buradaki yamuk olan bombeli kısmı düzeltiyorum. Tabii ki enerji kesilmesi bundan kaynaklı değil. Buradaki switchler tam oturuyor mu oturmuyor mu iyice her şeyden emin oluyorum. Daha sonra artık kartımıza yönleniyorum. Ben ön tarafı dışarıya doğru aldım. Kartı detaylı bir şekilde inceledim. Karttaki soğuk lehimleri tamamladım ama cihaz yine çalışmadı. Şimdi şöyle bir durum var. Cihaz her zaman ilk başta mavi ışığı yakıyor. Bazen bir sefer cezveyi kapatıyor, hemen açıyor. Yani hemen hataya düşüyor. Sistem komple yok. Elektrik de yok. Kartı 220 volt giriyor. İçerideki trafoyu ölçtüğüm zaman trafoya, o mini trafo var ya, SMPS midir nedir? Orada ne voltaj girişi var ne voltaj çıkışı var. Şüpheleniyorum. Neyden? Dip switch'ten. Dip switch mi diyorduk ona da? Onu da bilmiyorum ki. İşte bu entegreden bahsediyorum. Bunu değiştiriyorum. Bu yaramaz parçanın yenisini yerine takıyorum. Sonuç mu? Cihaz çalışıyor. Ben o parçaya dip switch diyeceğim. O parçaya baktığınız zaman patlak olduğu hiç gözükmüyor. Zaten patlak değil gibi bir havası var ama aslında parça bozuk. Yani korumaya geçiyor. Yeni dip switch'imizi taktığımız zaman gördüğünüz zaman 3-5 deneme yapıyorum. Artık cihaz çalışıyor. Enerji kesilmesi de yok. Yine bir bilgiyi sizlere vermenin gururunu yaşıyor. Herkese kolay gelsin. Kalın sağlıcakla diyoruz.